Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Hunger Games'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi girdik, bir dakikamız var. Bakalım. Başlıyor mu? Şimdi bekleyelim. 30 saniye kaldı. Bu arada arkadaşlar SG31'de oynuyordum yani. SG'de oynuyorum. Lifeboat'ta SG31'deyim. Neyse ama başlıyor. Bu arada biz Archer kitini aldık. Yani okçu. Bu. Al al al. O çıktı, kaç. Ne yapacağım lan ben? Kaç. Adamda klasik VIP var. Dur, bu adam da değil. Kaç. Kaç kaç. Nereye kaçayım? Şuradan devam edelim. Şu adamı oklayacağım. Atabilir miyim lan? Atamadık. Geliyorum buraya. Ana. Dur lan, bağ oldu. Bayağı kasıyor lan. Kaç. Beni öldürmeyin. Kaç. Öleceğiz lan. Gelen var mı? Gelmeyin. Gelme. İyi bok da bırakmamışlar ama. Anam. Bir şeyler al. Şunu alayım. Hemen erkenden fail olursam yani uyuz olurum. Hadi hadi. Taklaya geleceğiz ya. Şu chest'e ulaşayım. Süper şeyler çıktı. Ama bir türlü pantolon bulamıyorum. Neyse. Buna da şükür ederim. Tamamdır. Bu altın kılıcımız var artık. Bize kek yok mu? Bayağı kasıyor ama. Kaç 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 kaç. Adamlar kesin bana geliyor. Durmalalım şurada, kaç.
Kaç. Chest'imi gördüm Mahmut. Tamamdır. Oldu. Şunları alalım. Taş kılıç. Keşke kasmasa. Gidelim. Bu. Anam ne oluyor lan? Tutmayacak alır mıyız beyler? Dur lan şunlara bakalım. Gereksiz gereksiz. Ana al şunu. Bazen lag oluyor böyle. Arkadaşlar neden video çekemiyorum, ödevlerim var. Ancak hafta sonuna geliyor. Kısmetse ancak çekebiliyorum. <clears throat> Aha ne ballı adamız ha. Bir sürü chest çıktı. Hop. Hop. Şuradaki evde de chest vardı hatırlıyorum. Arkadaşlar bizim mahallede işler olduğu için internette gidip geliyor, o yüzden. Gidip değil birkaç gün, o yüzden video çekemeyebiliyorum. Çünkü hemen gidiyor. O yüzden birkaç gün video çekemeyebiliyorum. O yüzden uyarayım. Biz gidelim. Zırhımız böyle mi? Tamam. Dur. Hop, hop. Alayım şunları. Crafting table lazım. Demir kılıç yapacağım. Demir kılıç. Nerede demir kılıçlar? Ay demir kılıçlar nerede diyorum. Crafting table lazım. Dur o evde var mıydı? Anam. O evde var mıydı lan? Dur. Pek göremedim. Yine bir bakayım. Anam. Nedense yarım kalp gitti. Yokmuş. O açıdan kötü oldu şimdi.
Hop. Kaç kişi kaldı? 4. 4 kişi alabilir miyiz lan? 4 kasıyor. Ne yapacaktık lan? Neyse hızlandırmayalım. Gidelim biz ortaya. Dur, ortada adam var. Bizi alırsa bu değerli itemler gider. Biz en iyisi yukarıdan bakalım şunlar. Ana ne oluyor lan? Neyse. Dur inelim. Rambo olduk ya. Tırman. Hop. Hayda. Ne yapacağız? Neyse burada bekleyelim. Dur kekimizi şuraya alalım, pastamızı. Hop. Bekleyelim. Anam bak hava var. Bekliyoruz. Dur, adamlar galiba beni fark etti. Adam TNT atıyor, kaç. Bak ölürsem vallahi ayıp olur ha. Anam çok kasıyor. Bu bana saldırıyor. Neyse arkadaşlar, bir bölüm sonuna da daha geldik. Ama çok kasıyordu. Neyse, kendinize iyi bakın, bay bay.